Merhabalar, Hareket Kontrol Tekniğine Giriş dersinin 9. videosuyla devam edelim. Geri besleme elemanlarında kalmıştık. Biliyoruz ki geri besleme elemanlarını biz hız ve konum kontrolü için kullanıyoruz. Motor milin arkasına takılıyor bu eleman. Şimdi bu sınıflandırmaya biraz bakalım. Öncelikle analog ve dijital olmak üzere iki gruba ayırmış. Analog geri besleme elemanlarından birisi takometre, takogeneratör. Bunların ayrıntılarını birazdan işleyeceğiz. Şu an yalnızca isimlerinden ne işe yaradıklarından bahsedeceğim. Takometre ile biz hız bilgisi alırız. Konum bilgisi alamayız. Resolver'la da konum ve hız bilgisi alabiliriz. Dijital geri besleme elemanlarından birisi artımsal encoder, diğeri de mutlak encoder. Artımsal encoder bize verdikleri, ürettikleri pulse sayısına göre isimlendirilirler. İşte yüzlük encoder, 200'lük encoder gibi. Biz buna göre konum kontrolünü açısını öğreniriz. Mutlak encoder'da da bize direkt bilgi verir, anlık konum bilgi verir. 37 derece, 35 derece gibi. Gray kodlu ya da dual kodla yazılabilir. Bunlardan bahsedeceğiz. Geri besleme elemanları motora bağlı bir şekilde kullanılırlar ve genellikle motor ile aynı devirde çalışırlar. Aynı mil üzerinde oldukları için de aynı devirde çalışırlar. Bu nedenle yüksek hızlarda ısınır, dayanıklı olmaları lazımdır ve ürettikleri işaretler bulundukları ortamdaki manyetik alanda manyetik elektriksel gürültüden etkilenirler. Geri besleme elemanlarının sistemi olumsuz yönde etkileyecek bu etkilerden arındırılması gerekir. Pratik uygulamalarda yüksek hız nedeniyle ısınmanın önlenmesi için uygun yataklama sistemleri kullanılabilir. Elemanların elektromanyetik alandan korunması için de ekranlama yapılabilir. Şimdi takogeneratörle başlayalım. Takogeneratör yani takometre pahalı bir sistem. Şu an günümüzde çok fazla kullanılmıyor. Doğru akım motorlarında en çok kullanılan geri besleme elemanıdır. Doğru akım stator sargıları rotor devrine göre belli bir seviyede, yani mil belli bir seviyede dönüyor ve bize doğru gerilim olarak bir gerilim üretiyor aslında. En önemli özelliği de volt devir oranının sabit olmasıdır. Yani örneğin 1000 devir bölü dakikada 10 volt üretiyorsa 500 devir bölü dakikada da 5 volt üretecek gibi. Ne demiştik? Konum bilgisi alamıyoruz. Yalnızca döndüğü sürece bize bilgi veriyor. Enerji kesildiği zaman bilgi alamıyoruz. Bize bir doğru gerilim üretiyor takogeneratör. Burada resmini görüyoruz.
Resolver, bu algılayıcılar sargılı bir rotor birbirine göre 90 derece faz farkıyla yerleştirilmiş iki stator sargısı yanında bir sargısı stator, bir sargısı rotorda bulunan sabit hava aralıklı döner transformatörden oluşur. Şimdi bu şekli birazcık inceleyelim. Biz burada ne görüyoruz? 2 ile 10 kHz arasında bir gerilim uygulanıyor buradaki bobine. Hani primer trafodaki primer sekonder sargısı gibi düşünelim. Primere bir gerilim uygulandığında sekondere bir gerilim aktarılıyor. Buradaki bobine gerilim veriliyor. Bu bobinden akan akım da aynı şu rotor mili. Burada iki tane bobin görüyoruz. Biri sinüs bobini, diğeri kosinüs bobini. Şimdi bu bobinde bir gerilim, bu bobinde bir akım aktığı zaman bobinlere olan mesafesine göre bu bobinlerde bir gerilim endükleniyor. Göründüğü üzere kosinüs ve sinüs bobinleri birbirine 90 derece açı farkıyla yerleştirilmiş. Örneğin sinüs bobini en yakın olduğu durumda buradaki bobine maksimum gerilim endükleniyor bu bobinde. Ama tam o anda da kosinüs bobinde endüklenen gerilim sıfır oluyor. Şurada bir şekil grafik vardı. Evet. Bu sinüs bobininin zamana göre gerilim grafiği, bu da kosinüs bobininin. Görüldüğü gibi birinin maksimum olduğu noktada, çizelim mesela, birinin maksimum olduğu noktada diğerinin gerilimi sıfır. Şimdi biliyoruz ki açı bilgisi bize konumu verir. Sinüs gerilimin kosinüse bölümü arktanjantın alınmasıyla biz konum bilgisini alıyoruz. Şimdi şunu biliyoruz ki AC gerilim uyguladığımız için ve ürettiğimiz için anlık olarak sürekli bir değişim gözlenir. Yani sabit kalsa bile, dönmese bile AC gerilim ürettiğimiz için noktasal olarak anlık bir değer okuyabiliyoruz ve konum bilgisine yine sahip oluyoruz biz. Başka ne demiş? Bu gerilimlerin genlikleri konuma bağlı olarak değişiyor. Dediğim gibi 90 derecede örneğin maksimum gerilim endükleniyor ama bu açı değiştikçe uygulanan gerilim de işte azalıyor, artıyor konumuna göre. Statorda indüklenen gerilimlerin birbirine göre oranı alınarak rotor konumu yüksek kesinlik derecesinde elde edilir. Resolver'ın rotor ve statorunda mekanik bir bağlantı yoktur. Bu nedenle çok yüksek hızlarda sorunsuz olarak çalışabilirler. Bu elemanlar mekanik olarak da oldukça dayanıklıdırlar. Sürtünen bir parçası, fırçası olmadığı için darbelere karşı dayanıklılar. Fakat bu resolver pahalı bir elemandır. Daha çok asgari zor şartlarda kullanılan bir geri besleme elemanıdır. Bu da resolver'ın fotoğrafı.
En basit, en sağlam, çevre gürültülerine en dayanıklı geri besleme elemanıdır. Analog çalışması bakımından takogeneratöre benzer. Motor hareketi halinde değilken de konum bilgisi verir. Çünkü AC gerilim uyguluyoruz demiştik. Anlık olarak bu bilgiyi alabiliyoruz. Bunun yanında hassasiyetleri çok yüksek değildir. Bir de elektriksel olarak gürültüden etkilenirler. Mutlak encoder. Mutlak encoder'ı biz ikiye, yok pardon. Biri mutlak encoder, diğeri artımsal encoder. Dijital geri besleme elemanlarından. Yanlışım olmasın. Evet, dijital, biri artımsal, diğeri mutlak. Şimdi mutlakla başlayalım. Açısal pozisyonu şeffaf ve koyu kısımların bir kombinasyonu şeklinde kodlandığı enkoder tipi dijital olarak gerçekleşiyor. Yüksek kesinlik derecesine sahip olan bu algılayıcılar pahalı ve mekanik dayanımları azdır. Şurada algılayıcılar var. Bu uçlardan aldığımız bilgilere göre biz her an çizgi üzerindeki pulslere bakıyoruz. Örneğin şu çizgileri sayarsak, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çizgimiz var. Buradan da 2 üzeri 10'luk bitle 10 bitlik encoder, yani 2 üzeri 10'luk bilgiyle kodlayabiliyoruz bu encoder'ı. Pahalı bir sistem demiştik. Bize anlık olarak ama bilgi verir. Yani 36 derece, 37 derece, 47 derece diye anlık olarak bilgileri görebiliyoruz. Şu çubuklar bizim algılayıcılarımız. Enerji kesilse de biz bilgiyi buradan alabiliyoruz. Artımsal encoder'ımız var bir de. Bir adım açısı miktarına döndürüldüğünde bir çıkış darbesi veren encoder tipidir. Yani döndükçe bize puls olarak bilgi veriyor kare dalgaya göre. Pulse sayısına göre isimlendirilir. Yüzlük encoder, 200'lük encoder gibi. Örneğin yüzlük encoder'da biz 50 pulse alıyorsak 180 derece döndüğünü anlayabiliyoruz. 200'lük encoder'da 200 pulse alıyorsak 360 derece dönmüştür gibi. Şurada bir şeklimiz olacaktı. Artımsal encoder'ın çıkış sinyalleri. A, B ve referans pulse'imiz var. Referans pulse'i her turda bir defa oluşur. Hangi derecede olduğunu anlamamız için bize bir yol gösterir. Bir de A ve B neden bir tane yok diyoruz? Yani neden A yeterli değil? Zaten referans pulse'imiz var. İki tane olmasının sebebi hangi yöne döndüğünü anlamamız için. Örneğin sola doğru bir dönüş varsa önce A pulse'inin yükselen kenar olduğunu görüyoruz. Sağa doğru bir dönüş varsa önce B pulse'inin olduğunu görüyoruz.
Hangi yöne döndüğünü anlamamızı sağlıyor demiştik. B palsinin biraz daha önde olduğunu görüyoruz. Ne demiştik? Elektriksel gürültülere karşı dayanıksızlar. Yani şöyle küçük sinyaller, anlık gelenler bizim kafamızı karıştırabilir. Ucuzlar, yani ucuz olmaları bir avantaj ama enerji gittiği zaman o anki konumunu alamıyoruz. Bu yüzden de homing switch'ten yararlanıyoruz. Enerji kesip geri geldiğinde tekrardan başlangıç referans pozisyonuna geri dönüyoruz. Şimdi Sinamics hız kontrol ünitesi. Hız kontrol ünitelerin çalışma prensiplerine giriş yapalım. AC motor hız kontrol, DC motor hız kontrolüne göre daha zordur. DC motor daha kolay kontrol edilebilir çünkü. Ancak DC motorların üretim ve aşınma payı giderleri çok fazladır. Fırçalar zamanla sürtünmeden dolayı aşınabiliyor, bakım gerektiriyor. Ayrıca fırçalardan çıkan kıvılcımlardan dolayı da patlamalı ortamlarda kullanılmamaktadır. Yani yanıcı, kimyasal, kağıt üretim yerlerinde kullanılmaz. DC motorlara göre AC motorların üretim giderleri az ve aşınma payı giderleri ise ihmal edilebilir düzeydedir. Devirleri ise gerilimden bağımsız olarak frekansla ayarlanabilmektedir. Dolayısıyla günümüzde AC motorların devirlerini kontrol daha cazip hale gelmiştir. Eskiden yarı iletken elemanların pahalılığından dolayı AC motor hız üniteleri fazla kullanılmazdı. Fakat günümüzde bu teknoloji geliştiği için daha fazla rağbet var AC sürücülerine. Daha önceleri sabit devirde çalıştırılıp mekanik olarak sınırlı bir hız ayarı yapılarak özellikle sanayi tesislerinde kullanılan 3 fazlı asenkron motorlar bugün mikro işlemci kontrollü güç elektronik devreleriyle kumanda edilmekte. Hız kontrol cihazları sayesinde asenkron motor kontrolü daha hızlı bir hale gelmiştir. Şimdi biz burada asenkron motorun hız formülünü görüyoruz. Bu neye bağlıydı? Frekansımıza bağlıydı uygulanan gerilimin. Bir de motorun çift kutup sayısına bağlıydı. Şimdi biz asenkron motoru iki şekilde kontrol edebiliyoruz. Birincisi frekans ayarıyla, ikincisi de kutup sayısının değişimiyle. Fakat kutup sayısının değişimi fiziksel bir olay olduğu için biraz zordur, moment kayıplarına sebep olur. Bu yüzden daha kolayı frekansı değiştirmektir. Frekans konvertörü kullanmaktadır. Eğer bir motorda frekans değiştirilebilirse motorun hızı da buna bağlı olarak değiştirilebilir. Dolayısıyla asenkron motorlarda hızı kontrol etmenin en kolay ve en pratik yolu frekans konvertörü kullanılmasıdır.
Motorların etiketinde motora ait bazı bilgiler yer alır. Yani şebeke frekansına göre ve kutup sayısına göre senkron hız değişiyor. Bunu biliyoruz. İşte 50 Hz ve eğer 4 kutupluysa senkron hız 1500 devir bölü dakika iken 60 Hz'de 1800 devir bölü dakika olmaktadır. Asenkron makineleri senkron makinelerden ayıran en büyük özellik de dönme hızının sabit olmamasıdır. Bu hız motor olarak çalışmada senkron hızdan küçüktür. Makinenin asenkron oluşu da bu özelliğinden dolayıdır. Her zaman senkron hızdan S kayması kadar geride bir devirle çalışır. Şimdi asenkron motorun hızını kontrol etmek için kullanılan sürücü temelde 3 tane kısımdan oluşur. Bu 3 kısım çok önemli. Birincisi doğrultucu, rectifier, diğeri DC link bara, bir de evirici katı yani inverter. Şimdi bizim burada 3 fazımız yani şebeke geldiği zaman şebeke gerilimi bu doğrultucuda bu frekans doğrultuluyor. Daha sonra DC barada bu AC gerilim DC'ye dönüştürülüyor. Daha sonra evirici katında istediğimiz frekans ve gerilime dönüştürülerek motorumuza aktarılıyor. Şimdi doğrultucu katı iki çeşittir. Biri kontrol, diğeri kontrolsüzdür. Şimdi bundan bahsedeceğiz. Ne demiş? Hız kontrol cihazının giriş katını doğrultucu oluşturur. Doğrultucular alternatif akımı, örneğin şehir şebekesini yani 50 Hz'i doğru akıma çevirmek için kullanılır. Gücün her fazı için iki doğrultucuya ihtiyaç vardır. Bir doğrultucu yalnızca gerilim pozitifken ikinci doğrultucu ise yalnızca gerilim negatifteyken üzerinden akım geçmesine izin verir. Çünkü biliyoruz ki alternatif akım tek yönlü değildir. Hız kontrol cihazlarının çoğu 3 fazlı olduğu için minimum 6 doğrultucu kullanılır. 6 doğrultucu olan bir sürücüyü tanımlamak için de 6 darbeli tanım kullanılmakta. Şimdi kontrollü ve kontrolsüz olmak üzere ikiye ayrılır demiştik. Kontrolsüz doğrultucularda güç elektroniği elemanı olarak diyotlar kullanılır. Kontrolsüzde. Kontrol doğrultucularda ise tristör, IGBT, transistör gibi anahtarlama elemanları, kontrollü yarı iletken güç elektroniği elemanları kullanılır. Şimdi şunu biraz inceleyelim. Bu bizim standart hız kontrol cihazımız. Rejeneratif değil, tek yönlü yani kontrolsüz bir doğrultucu olduğunu görüyoruz. Diyotlarımız tek yönlü. Şunu yakınlaştıralım. Şimdi bizim buradan 3 fazımız geldiği zaman diyotların iletim yönü gördüğünüz üzere yukarı yönde. Buradan geliyor doğrultucuya, bu gerilim doğrultuluyor. Sonra DC barada doğru, doğru akıma çevriliyor. İnverterde de istediğimiz frekansa ve gerilime istediğimiz AC gerilime ve frekansa dönüştürülerek motora aktarılıyor. Şimdi biz neden buna kontrolsüz doğrultucu diyoruz? Örneğin bu motor bir frenleme yaptığı zaman üstündeki gerilimi, enerjiyi aktarmak isteyecek. Bu sefer buradan çekmeyecek, ters yönlü bir iletim yapmak isteyecek. Ama DC önce şundan bahsedelim. Burada birazdan bahsedeceğim. Rejeneratif çalışmadan farklı olarak burada bir fren direnci, bir fren modülü var. Bunun sebebi şu. Buradan bir frenleme olduğu zaman kondansatörün biliyoruz şebekeye göre 400 volt hani dayanma gerilimi var. Burada bir frenleme durumunda bu gerilim çok fazla artabiliyor DC barada. 500-600 volt değerlerine çıkabiliyor ve bu kondansatörün yanmasına sebep olabilir. Ve biz bunu istemeyiz. Bu yüzden bu durumda fren direncini devreye alırız ve fazla olan gerilimi direnç kendi üstüne alır ve ısıya dönüştürülür. Aslında bu güç, yani bu gerilim çöpe dönüşmüş olur. Böyle hani bu şekilde açıklayabiliriz kondansatörün yanmaması için ve ters yönlü bir aktarım olamaz çünkü diyotlar bu yöne baktığımız zaman kesim durumunda. Yani şebekeye herhangi bir güç aktarımı olmuyor, gerilim aktarımı. Yalnızca şebekeden motora bir aktarım olabiliyor. Fakat motordan şebekeye olmuyor. Yani AC, DC, AC dönüşüm olabiliyor ama buradan DC'den AC'ye dönüştüremiyoruz. Şimdi tekrar küçültelim. Ne demiş? Asenkron motorun frenlemesi sırasında ortaya çıkan enerjiyi ters yönde şebekeye geri verilmesine izin vermezler. Bu yüzden de standart hız kontrol cihazlarında frenleme ünitesi ve direnci kullanılarak ters yönde oluşan akımın direnç üzerine akıtılarak ısıya dönüştürülmesi sağlanır. DC baradaki kondansatör yanmasın diye. Kontrol doğrultucularda akım akmaya başladığında bir mikro işlemcinin kontrolünü mümkün kılan bir kapı devresi bulunur ve bu da doğrultucunun elektronik yol vericilerde de kullanılmasını mümkün kılar. Kontrol doğrultucularda da işte transistörler ve IGBT'ler yaygın olarak kullanılır. Anlatacağım birazdan. DC barada ne demiştik? Kondansatörlerin bulunduğu DC bara oluşturmaktadır. Doğrultucudan geçen akım DC barada depolanır. Barada doğrultucudan gelen akımı tutacak, depolayacak ve daha sonra invertöre gönderecek olan kondansatörler bulunur. Şarj olduklarında gerilim kaynağı gibi davranıyorlar. Anlattığımız şeyler fazla gerilimin üzerine çıktığında sürücü korumaya geçer durur. Bu yüzden de işte fren direnci kullanırız. DC gerilimi yükselme sorunu standart sürücülerde frenleme direnci kullanılarak ortadan kaldırılmış olur. Elektriğin temel kurallarından birisi enerji korunumu kuralıdır. Burada enerji yok olmuyor, ısıya dönüşmüş oluyor.
Burada bir örnek vermiş. Formula yarışlarındaki yüksek hızla giden araçların virajlara gelip birden yavaşladığında aradaki enerji farkının ısıya dönüşmesinden dolayı tekerleklerin olduğu yerden kıvılcım çıkması gösterilebilir. Bakın şurada bir fotoğraf vardı. Fren durumunda ne kadar ısındığını artık bunun gözle görülebildiğini de görüyoruz. Şimdi mesela aracın ağırlığı 1 ton olsun. Birinci durumda yani normal hani hızında gidiyor. Yani 270 km bölü saat hızla gidiyor. Buradaki mekanik enerji yani kinetik enerjisi 2812 kilowatt saattir. Arabanın hızı da diğer durumdaki arabanın hızı, yani bu da yavaşladığını, frenlediğini düşünelim. 90 km saat. Buradaki mekanik hızı 312 kilowatt saniye. Bu enerji farkı 2500 kilowatt saniye oluyor. Bu aslında normal çalışmada, kontrol çalışmada çöpe gitmiş oluyor, ısıya dönüşüyor. Bu enerji bu şekilde başka bir türe dönüşmüş oluyor. Asenkron motorun rejeneratif olarak çalışması rejenerasyon çalışma olarak adlandırılır. Asansör, vinç gibi dikey yönde hareketin olduğu veya ani duruşların istediği durumlar rejeneratif çalışmanın olduğu uygulamalara örnek olarak gösterilebilir. Rejeneratif hız kontrol cihazlarında sürücünün giriş katında diyotlar yerine IGBT güç elektroniği elemanları kullanılarak frenleme direncine ihtiyaç kalmadan enerjinin tamamen şebekeye geri basılması sağlanır. Şimdi burada inceleyelim. Yine buradan bir 3 fazımız geliyor, güç gerilimimiz. Yine doğrultucularda bu gerilim doğrultuluyor. DC barada DC gerilim haline geliyor ve inverterde de istediğimiz frekans ve gerilime dönüşerek motora aktarılıyor. Şimdi buradaki farkımız ne? Fark. Geri yönde bir aktarma yaptırmak istediğimiz zaman frenleme durumunda bu transistörler şurada görüyoruz iletime geçmiş oluyor ve bize şebekeye aktarmamıza izin veriyor. Rejeneratif çalışma tam olarak bu. Soldan sağa AC-DC, sağdan sola da DC-AC bir dönüşüm gerçekleşiyor. MOSFET'ler, IGBT'ler, transistörler kullanılır dedik. Bu da ani duruş gerektiren uygulamalarda kullanıyoruz ve hiçbir güç gerilim çöpe gitmemiş oluyor. Isıya dönüşmüyor. Gerektiği durumda şebekeye, gerektiği durumda da şebekeden motora aktarılmış oluyor. Evirici katı inverter. DC bu da üçüncü kısmımız, sürücüde olmazsa olmaz. DC gerilimin AC gerilime dönüştürüldüğü kısım. Bir inverterin görevi girişindeki bir doğru gerilimi çıkışında istenen genlik ve frekanstan simetrik bir alternatif gerilime dönüştürmektir. Şimdi ne demiş? Çıkışta elde edilen gerilim ve frekans değerleri sabit veya değişken olabilir. Yani biz aslında bununla hem gerilim değiştirmiş oluyoruz hem frekans değiştirmiş oluyoruz. İkisinin kontrolünü yapmış oluyoruz. İnverterler gerilim beslemeli, akım beslemeli olmak üzere iki gruba ayrılıyorlar.
Gerilim beslemeli inverterler sabit DC gerilimle beslendiği halde akım besleme inverterler bir akım kaynağından beslenirler. Bir gerilim kaynağına seri olarak bir endüktans bağlanmak suretiyle de bu kaynak akım kaynağına dönüşebiliyor. Bir gerilim besleme inverter de akım kontrol modunda çalışabiliyor. Benzer şekilde bir akım kontrol inverter gerilim kontrol modunda çalışabiliyor. Şimdi burada da iki tane şekil var. IGBT tetikleme, kondansatör şarjı ve deşarjını anlatmış. Şimdi bu motor durumunda burada normal şebekeden bizim gerilimimiz diyotlardan geçerek geliyor. Motora aktarılıyor. Frenleme durumunda da aynı akım yönünden geliyor. Ters paralel diyotlarla da şebekeye aktarılmış oluyor. Aslında bir önceki şekli biraz daha ayrıntılı olarak anlatmış. Ya işte şebekeye aktarılıyor. Bizim doğrultucularımızın durumuna göre ya şebekeye aktarılıyor ya dirençte harcanıyor. Burada paralel ters diyotlarla şebekeye geri aktarılmış. PWM inverterde yüksek anahtarlama hızları gerektiğinden hız kontrol cihazlarının inverter katında IGBT güç elektroniği elemanları kullanılmıştır. Binlerce kez açılıp kapanabilen anahtarlardır ve motora iletilen gücü de çok hassas olarak kontrol edebilirler. IGBT'de motora istenilen frekansta akım sinüs dalgası için darbe genişlik modülasyonu PWM adı verilen bir yöntem kullanılır. Yani burada darbe genişlik modülüyle gerilim kıyılarak ortalama bir değere düşürülür. Asenkron motorun çalışması için gerekli olan gerilim üretilmektedir demiş. Bundan sonra Sinamics ailesine genel bir bakışla sürücü tiplerine gireceğiz. Ve son dersimizi anlatmış olacağız. Bu ders bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.